Efendim selamlar herkese. Turkcell Süper Lig'de 7. haftayı geride bıraktık ve Fenerbahçeli gözüyle diğerlerini konuşmaya devam ediyoruz. Ha ben bu videoyu biraz da milli maç arası denen garabete küfretmek için kullanacağım. Beşiktaş'a sona bırakacağım. Beşiktaş Fenerbahçe maçına doğrudan bir bağlantı yapmak istiyorum. Önce Galatasaray'la başlayacağız. Galatasaray hakkında anlatmak istediğim, yani açıklığa kavuşturmak istediğim bazı konular var. Kısaca Trabzon maçında olana bitene ve Erol Bulut'a biraz değineceğiz. Fenerbahçeli gözüyle ligde ne oluyor, ne bitiyor, diğerleri ne yapıyor konuşmaya devam ediyoruz efendim. Ligde 7. maçın sonunda 7 maçta sadece 9 gol atarak 16 puan toplamaya başarmış, 5 galibiyet almış bir Galatasaray var önümüzde ve işte ligde zirveye oturdular. Averajda ikinci sırada Adana'nın arkasından. Ben bu Galatasaray'ı anlatırken size sürekli olarak işte ne kadar kopuk kopuk oynadıklarından, mevkiyle blokların birbirinden ne kadar kopuk oynadığından, bir hücum planı göremediğimden, kabaca mevkilerin yeri belli ama oyuncuların ne yaptığı, ne görevle sahada oldukları bile çok belli değil, bir hücum planı göremiyorum falan diye anlatıp duruyorum size. Ve şunu söylüyorum. Hücumda çok boğucu bir takım haline gelebiliyor Galatasaray zaman zaman. Yani bireysel yeteneklerden dolayı ama oyuncular doğaçlama hareket ediyormuş gibi gözüküyor. Bir ortada bir teknik direktör tarafından çizilmiş bir plan göremiyorum diye anlattım size. Şimdi bunu niye söylüyorum tekrardan? Geçen haftaki videomdan sonra bir takipçim döndü. Abi sen öyle diyorsun ama işte Galatasaray'ın çok sağlam set oyunu varmış hücumda. Ondan bahsediyorlar dedi. Kimden duydu bu yorum bilmiyorum. Televizyondan mı, YouTube'dan mı yoksa bir işte Twitter'da falan mı ama şimdi Galatasaray övenler var. Biliyorum yani Galatasaray işte onu yapıyor, bunu yapıyor, kötü oynadığında bile kazanıyor falan filan diye böyle saçma sapan övmek için yer arıyor insanlar. Bakın set oyunundan bahsediyoruz madem ki. Elinde Mertens gibi bir oyuncu olan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz değil mi? Mertens, 35 yaşında bir Mertens var. Ama Mertens çok özellikleri olan bir oyuncu. Şimdi bu Mertens'den set oyunu, bir plan program çizen bir teknik direktör nasıl faydalanır? Şimdi bak Mertens'in topa değdiği yerler. Koskoca Mertens'i maç boyunca, sahada kaldığı süre boyunca 2 defa ceza sahasında topla buluşturabilmiş Galatasaray. 2. 35 defa topa değmiş Mertens. Ve yani topa değdiği yerlere bakıyorsun. Kendi sahası, orta saha, yani 8 numara gibi neredeyse oynuyor sahadaki ısı haritasına baktığın zaman Mertens. Şimdi böyle bir set oyunu çizen hocayı direkt kovmak lazım. Eğer bu hocanın isteğiyle oluyorsa eğer. Geçelim. Santraforu Galatasaray'ın. Gomis. 8 defa topa değebildi. Bak 8 defa ceza sahasına girdi falan demiyorum. 8 defa topla temas edebildi Gomis. Icardi girdi. Icardi 35 dakika, 36 dakika falan sahada kaldı toplam uzatmalar falan filan. 2 defa topa değdi. Hadi 3'te 3.'yü değecek de değmesine fırsat kalmadan rakip oyuncu kendi kalesine attı golü. Yani 3 sayalım güzel hatırı için Okan Buruk'un. 8 artı 3, 11 defa santraforun topla buluşturabilen bir Galatasaray'dan bahsediyorsun. Kendi sahasında oynuyor bu Galatasaray. Santraforları topa 11 defa değebiliyor. 99 dakika boyunca. Hücum planlı bir hücum yapan bir Galatasaray var. Santrafor'a top getiremiyor ama bu adamlar.
Yani bırakın maç içerisinden böyle enstantane cımbızı, bakın işte Boya nasıl bindirme yapıyor, Van Aanholt kanattan ne yapıyor? Ya evet ya Galatasaray ortadan gidebildi mi kanattan beklerini çıkartıyor. Ortadan geleceği zaman işte Sergio Oliveira topla buluşturuyor da işte Yunus'u, Yusuf'u bilmem neyi falan aradan half space'lere kaçırıyor falan. Eyvallah yani bunları görebiliyorsun ama bunların %99'u oyuncuların o anki doğaçlama hali. Yani Sergio Oliveira saha içerisinde oraya git böyle yap bilmem ne falan filan derken görüyorsun mesela. Ve bunların hepsi deminden beri saydığım sebeplerden dolayı oyuncuların doğaçlama olarak yaptığı şeyler gibi gözüküyor. Galip gelirken işte iki maç önce Sacha Boey'nin insanüstü performansı sayesinde oldu diyoruz. Bir önceki galibiyette Kerem Aktürkoğlu'nun durduk birdenbire sene başından beri yapmadığı şeyleri yapıp olmayacak şeyi oldurduğu, şapkadan tavşan çıkardığı bir maçla galip geldi. Kerem Aktürkoğlu aldı maçı diyoruz. Bu haftaya geliyorsun, Muslera'nın acayip performansı var. Yani rakip kaleye çektiği şut kadar kendi kalesinde şut gören, rakip sahaya gittiği kadar kendi kalesine rakibi getiren bir Galatasaray var. Bayağı kafa kafaya oynanan bir maçta. Hani kendi kalesine gol atarak yeniliyor rakip. Onu bir kenara bırak. İşte Sergio Oliveira'nın bugüne kadar oynadığından çok daha fazla oynadığı orta sahada bir adeta işte kumandan gibi sazı eline aldığını görüyoruz falan. Ya her maç birilerinin parladığı bir Galatasaray var ki tek başına bu da yetmiyor. Şansın da yardım etmesi gerekiyor bir yandan. Ha, Galatasaray hakkında olumlu şöyle söylemeyecek. Galatasaraylı olsaydım hoşuma gidecek iki tane şey var. Bir, her hafta söylediğim gibi Torreira gerçeği var. Muazzam bir herif. Yani Galatasaray orta sahasını tek başına çeviriyor Torreira. Galatasaray'ın en önemli oyuncusu Lucas. Ve hani nereye kadar yeter? Hücumdaki oyuncudan bu temposuzluğu nereye kadar toparlar? Bilmiyorum. Bu haftaki Galatasaray geçen haftaki Galatasaraylılara göre daha derli toplu, daha kompakt, kimin nerede oynadığı daha belli bir takımdı. Hücumda yaptıkları ve yapamadıklarından dolayı değil, top rakipteyken, rakip atağa kalkarken, rakibi karşılarken hallerinden bahsediyorum. İlk defa Galatasaray'ı hani rakibi 4-4-2 gibi karşıladılar çok bariz bir şekilde. Bu taktik işe yaradı yaramadı falan ayrı konuşulur. Ama en azından şunu gördüm. Kimin nerede oynadığı belli ve birlikte hareket ettiler. Blok halinde. Bloklar arasındaki mesafe biraz daha azalmış oldu. Ama hani hücumda gene tamamen doğaçlama, gene birbirinden kopuk. Topu kaybettikten sonra bir toparlanma süresi olan, topu kaybeder kaybetmez kendisine gelemeyen. Ya bunda tabii bazı oyuncuların çok yaşlı olmasının da sebebi var. Yani Gomis yere bir düşüyor, 10 saniye kalkamıyor ben. Birazcık daha takım halinde oynayabilen ama hala da takım olamayan bir Galatasaray var. Hala daha hocasının etkisini göremediğimiz bir Galatasaray var. Çünkü Okan Buruk Başakşehir'deki halini biliyoruz abi. Yani Okan Buruk takımı değil bu Galatasaray. Hala da hocasıyla arasında büyük bir kopukluk olan bir Galatasaray var. Ha öte yandan bak diyorum ki Galatasaray şampiyonluktaki bu sezon muhtemelen en büyük rakibimiz. Galatasaray ne zaman ki böyle iyi oynamıyor ama kazanıyor, arka arkaya iyi oynamayarak kazanıyor durumuna gelirse Bir yerde toparlamaya başlar Galatasaray ve mesela Fenerbahçe için bu geçerli değildir. İyi oynamıyoruz ama kazanıyoruz olayından tatmin olmaz ve geleceğe umutla bakamaz Fenerbahçe camiası. Tam tersine olan kazanıyoruz ama ne biçim kazanıyoruz, kazandık ama ne oynadık falan deyip hocasını da takımını da itin götüne sokmaya devam eder. Daha çok eleştirir. Böyle böyle oynayarak kazanacaksak hiç kazanmayalım der Fenerbahçeliler mesela ve bu negatiflik takıma da bir noktada yansır. Galatasaray bunun tam tersini yapar her zaman ve Galatasaray hangi sezonda böyle arka arkaya kötü oynayarak puanlar aldıysa eğer o sezon sezon sonuna kadar başına bela almaya devam eder. Trabzon'la alakalı olarak oyunuyla alakalı söyleyebileceğim çok yeni bir şey yok. Yani Abdullah Avcı da zaten sorunun ne olduğunu çözebilmiş durumda değil. Kendi de itiraf ediyor ve bu sorunu çözmek üzere bir adım da atamıyor doğal olarak. Aynen oynamaya devam ediyor. Trabzon hala da Galatasaray'a göre daha iyi takım. Daha iyi bir organizasyonu var Trabzonspor'un ama ciddi mental sorunları var. Öte yandan yani rakibi tamamen bireysel performanslı. Yani oyun olarak Trabzon'a çözüm bulabildiğinden falan değil. Bir oyuncusunun çıkıp tamamen böyle tek başına yarattığı pozisyonları arka arkaya gollerle öne geçti Trabzon karşısında. Çok güzel. Ardından işte Erol Bulut maçın 10. dakikasından başlayarak takımını geriye çekti, yaslandı, bıraktı maçı. Şimdi bu ilk değil, ikinci kez yapıyor Erol Bulut bunu bu sene. Öne geçtiği maçı ardından veriyor rakibe. Ama onun dışında evet bir hakem faciası bence de var. Şimdi el kuralı sürekli değiştiriliyor ve sürekli her değiştirildiğinde o kural içerisinde muğlak bazı net olmayan ifadeler ekleniyor. Dikkat etmişsinizdir muhtemelen. Yani işte yok el vücuttan doğal olmayan şekilde açıksa, oyuncu vücudunu büyütüyorsa, ne demek o büyütüyorsa? Sürekli muğlak bir ifade bırakaraktan bütün tariften sonra olayı hocanın, hakemin yorumuna bırakıyor o kural. Ve Türkiye Ligi gibi hani Trabzon'da oynanan maçta Trabzonspor'sa eğer konu farklı karar veren, rakipse eğer farklı karar veren, başka maçta başka rakibe Fenerbahçe'ye farklı kararlar veren hakemlerin olduğu bir ligde bunları seyretmeye devam edeceğiz. Son saniyede olan pozisyon hani Trabzonspor'a verilen desteği aklama organizasyonu olarak hizmet veren A Spor'da hakemliği döneminde de son derece esnek omurgalı olan, böyle bile isteye yanlış düdük çalmayı çok iyi bilen, net yalan söylemeyi falan çok iyi bilen bir hakem yorumcusu var şimdi, böyle otorite oldu böyle diye konuşuyor kınalı saçlarıyla falan yıllardır. Hani o falan kalkmış işte bir mikrop atmış ortaya, şimdi herkes de ondan konuşuyor işte. Rakip oyuncu Trabzon önce Maxi'yi rakip oyuncu itiyor, Maxi de ötekine çarpıyor falan. Değil arkadaş yani bak ne kadar yavaşlatırsan, ne kadar hangi açıdan ağır çekimde bakarsan bak çok zorlaman lazım. O onu itti de öteki ona çarptı demen için. Çünkü çok açık ve net şekilde Maxi Gomez'in rakip oyuncuya bakarak pozisyon aldığını ve gittiğini görüyorsun. Yani orada öyle bir o onu itti ona bilmem falan yok öyle bir şey. Orada bir dokunma belki var, belki bile yok yani. Çok net bir faul var ama işte o statta o dakikada ben o faulü verirsem oradan çıkamam dedi muhtemelen hakem. Ki örneklerini daha önce gördük. Ha öte yandan şu var. Oyuna bakarsan genel olarak özel ikinci yere bakarsan Trabzon galibiyeti hak etti hak etmediği tartışan olabilir belki ama Antep ve Erol Bulut mağlubiyeti sonuna kadar dibine kadar böyle Fark yemeyi hak edecek kadar hatta hak etti. Takım bu kadar geriye çekilmez, bu kadar anti futbol oynanmaz, bu kadar çok... Ya ikinci yarısında maçın futbol oynanmadı ya. İkinci yarısında Antepliler 2 dakikada bir Antepli oyuncu kendini yere attı. Sedye ile dışarıya çıkarıldı, ardından içeriye girdi. Bu derece oyunu çirkinleştiren, bu derece oyun oynamaya çalışmayan, 2-2'den sonra dahi olan ne oluyor biz elimizdeki bayağı hak ettiğimiz maçı kaybediyoruz, saçmalıyoruz, bir top oynayalım diyemeyen bir takım mağlubiyeti hak etmiştir. Çok da iyi oldu. Bir de bak nasıl bir gerizekalılıksa bu. Çok kusura bakmasınlar. Yani bu Erol Bulut'un tek başına aldığı bir karar mı? Oyuncular toplu halde saha içerisinden buna karar verdi. Başka bir futbol aklım var Antep'te bilmiyorum ama. Ya Trabzon Avrupa'dan döndüğü maçlarda nasıl sıkıntı yaşıyor? Kaçtır görüyoruz. Zaten yorgunlar. Kafaca da yorgunlar. 2-0 yenik duruma düşmüşler. Daha da sıkıntıya girmişler falan. Sen oynamaya devam etsen Trabzon 60 dakikadan sonra pes edecek. Bitecek zaten. Sen Trabzon'a durup durup 3 dakikada bir dinlenme fırsatı verdin. Yani o yere atmaların hepsi aslında Trabzonspor'un maçın 95. dakikasında sağlam ve taze kalmasına sebep oldu. Bu muhteşem zeki hareketinden dolayı da Antep'i ve Erol Bulut'u özel olarak kutluyorum. Alkış hak ediyorlar hakikaten. İnanılmaz bir gerizekalılık. Beşiktaş. Beşiktaş'la alakalı size defalarca şunu söyledim değil mi? Ligin yarısını çok rahat yenerler. Çünkü bu tempoyla baş edemez Türkiye Ligi'ndeki kalite, yani Türkiye Ligi'nin kalitesi bu. Ligdeki takımların yarısını çok rahat yener Beşiktaş. Sadece temposuyla, başka bir şey yapmasına gerek yok. Bu kadar çok koştuğun zaman dağılacak takımların hepsi. Yanılmışım. Çünkü o çok rahat yenecekleri ligin yarısına ben İstanbulspor'u da dahil ediyordum. Yani ligin en kötü takımlarından bir tanesi İstanbulspor. İstanbulspor da yenemedi Beşiktaş. Çünkü ben şunu hesaplayamıştım. Hani Beşiktaş'ın bir tane oyunu var. Yüksek tempo oyunu. Bu yüksek tempo oyunu işe yaramadığı zaman kime karşı işe yaramaz? İşte kanatlarını iyi kapatabilen, Weghorst'u marke edebilen, Salih Uçan'ın mesela top dağıtmasını engelleyebilen ve hızlı çıkıp ileride de bitirebilen rakiplere karşı büyük sıkıntı yaşar. Her maçta puan kaybetmeye şeydir. Veya işte biraz şanssız olduğu maçlarda girdiği pozisyonlardan faydalanamaz. İlk yarıda gol atamazsa Beşiktaş ardından temposu düşünce sıkıntıya girer falan demiştim. Ama mesela şunu düşünmemiştim. Bu tempoyu hiç yapamadığı maç olur mu? Yani gene aynı planda sahaya çıktı Beşiktaş ama tempo yok. Yani bir senaryoda bu varmış demek ki. Tempoyu yapamadığı zaman ne yapacak Beşiktaş? İşte hiçbir şey yapamıyor. Bir maç seyrettik biz. Ya İstanbulspor zaten futbol oynamaya mecali yok. İnanılmaz sıkıcı, iki takımın da adam gibi atak yapamadığı, böyle hani seyretmenin eziyet olduğu bir Beşiktaş maçı. Ve yani evet kalesinde problem var mı? Şimdi istatistiğe baktığın zaman çok büyük problem var. Kalesine gelen topların çoğu gol olmuş gibi gözüküyor. Ama yediği gollere bakıyorum, hani çok büyük kaleci hatası var mı? Aslında çok büyük kaleci hatası yok. Yani öyle bir şut geliyor ki direğe vuruyor. Direkten adamın sırtına çarpıyor. Yani ne yapsın? 2 santim kaleye, hani kaleyi bulsa kurtaracak. 2 santim kenara gitse out'a çıkacak zaten top. Ve eğer biz bu puanı hani kaleci yüzünden kaybettik diyorsa Beşiktaşlar ciddi kendilerini kandırıyorlar. Bir Fenerbahçe olarak ben bundan keyif alırım. Yani kalecimiz yüzünden puan kaybettik diyecek olan takım En direkt serbest vuruşta topu eliyle tutup kalenin içine sokan kalecinin takımı olabilir mesela. Yani Ersin öyle bir şey yaptı mı? Yapmadı. Öte yandan şimdi şundan bahsetmek lazım. Beşiktaş'ın evet tek bir oyun planı var. Hızlı çıkıyorlar. Kanat oyuncularının hızından faydalanıyorlar. O işe yaramadan Weghorst'e şişiriyorlar. Weghorst'tan seken toplar bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ve tempolu oynamaya çalışıyorlar. Tek yaptıkları şey bu. Defansta sıkıntılar var. Orta sahayı zaten kullanmamayı tercih ediyorlar falan. Ama öte yandan mesela Fenerbahçe'ye baktığın zaman Fenerbahçe'ye yakıldı herkes ezber bir şekilde şunu söylüyor çok doğal olarak. Fenerbahçe'de arkaya adam kaçırıyor abi diye. Şimdi Fenerbahçe Beşiktaş maçında Beşiktaş N'Koudou'yu arkaya kaçırabilir mi? Weghorst'ta top şişirip Weghorst'un sekenlerle bir şeyler yapabilir mi? Yapabilir. Yani Adana Demirspor'un Onyekuru'yu kaçırdığını gördük mü? Gördük. Rennes denen takım işte 4 defa kaçtı. İlk iki kaçışında 2 tane gol attı mı? Attı. Fenerbahçe bu riski alıyor mu? Alıyor. Ama bir yandan da şu da var mesela Fenerbahçe'nin anlattım size Rennes maçından sonra da Alanya maçından sonra da hani o maçta farklı oynadık, bu maçta farklı oynadık diye. Ben zannetmiyorum ki Beşiktaş'a karşı hani kendi sahasından illa pasla tık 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 çıkmaya çalışan Alanya'ya oynadığı gibi oynasın Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin bir ana karakteri var. Evet ileride baskılı bir hücum pres yapmaya çalışıyor. Ama bu hücum presi her rakibe farklı uyguluyor. Yani Beşiktaş'la alakalı gerekli önlemi alacağını düşünüyorum Jorge Jesus'un. Öte yandan bak bu gene bir Fenerbahçe olarak böyle işte 20 küsür yıllık tribün tecrübem, işte 40 yıllık yaşam tecrübem seyrettiklerim falan. Fenerbahçelilerin bu seviyede böyle gözünün kalktığı dönemlerde biz hani ona 3 atarız, buna 5 atarız, Fener bu lig bize az geliyor, bize işte Real Madrid getirin oradan kardeşim falan hallerine girdiği dönemlerde. Ya genel olarak zaten derbiler öncesi böyle acayip favori gösterilen takımın sıkıntı yaşadığını hep gördüm. Bunun böyle bilimsel bir açıklaması yok ama an itibariyle yani Ersin'in küfür yemesi, Beşiktaşların acayip umutsuz bakıyor olması, Beşiktaş'ın hocasının tartışılıyor, kovulacak mı kovulmayacak mı, Şenol Güneş mi getirecek falan tartışmalarının yapıldığı, Fenerbahçe'nin ise tam tersine Fenerbahçe bu sene UEFA'yı alır mı acaba falan diye bir abartılı övülmeye başlandığı bir ortamda çok üzülerek söylüyorum ki o maçta her şey olur ve bir şekilde Fenerbahçe puan kaybeder, hatta yenilir. Çok uzun değil. 10 gün öncesine kadar diyelim. 10 gün öncesine kadar ben size burada ya Fenerbahçe taraftarının psikolojisi bozuk arkadaşım. Delisiniz hepiniz. Hepinizin psikolojisi bozuk falan diyordum. Niye diyordum bunu? Lan iyi gidiyor takım. Ben size burada Fenerbahçe'de ışık var, iyi gidiyor, doğru yoldayız, Jesus şunu yapıyor, bunu yapıyor falan diye anlatıyorum. Niye bunu anlatıyorum? Çünkü kazandığı maçtan sonra işte hani bol gollü galibiyetlerinden sonra falan bile bu takımdan bir bok olmaz, defansı öyle, osu böyle, hocası şöyle yapıyor, işte bilmem kim niye oynamıyor, öteki niye oynamıyor falan diye negatiflik saçan bir taraftar kitlesi vardı. Aa birden bu takımdan bir bok olmaz diyen insanlar 3 gün içerisinde 2 maçtan sonra birdenbire böyle Fenerbahçe uzay takımı moduna girdi. Şimdi ya ben aynı yerde duruyorum.
Durup Fenerbahçe arkadaş yapmayın öyle bak yanıma gelin diyordum. O kadar olumsuz olmayın diyordum. Abi birden bütün Fenerbahçe camiası böyle koşaraktan beni geçti. Ben arkalarından bakıyorum şu anda. Bu defa da durun abi sakin o kadar da değil ya. Böyle o kadar da ileri gitmeyin diye gene ben milleti çekiştirmeye çalışıyorum. Böyle bipolar hani mutsuzluğu da çok şiddetli yaşayan, sevinci de çok şiddetli yaşayan falan böyle bir acayip bir hallerimiz var. Bu haller beni korkutuyor derbi maçı öncesi. Milli maç arasından bahsedeceğim dedim ya Allah cezasını verdi. Lanet olsun milli takım arasına. Bugünden beni basmaya başladı. Hafta sonunda 3 gün var. Hafta sonunda ciddi sefalet çekeceğiz benim. Yani futbol manyakları hafta sonunda seyredecek bir şey bulamıyor. Milli takım bunlar da seyredilmiyor arkadaş. Yani bu milli takımla alakalı olarak seyredilen tek şey finaller. Dünya Kupası finali, Avrupa Şampiyonası finali, işte Amerika, Afrika bilmem ne hani kıta şampiyonlarının veya Dünya Kupası'nın finalini seyrediyor insanlar. Eleme maçları çok nadir seyrediliyor. Hazırlık maçları hiç seyredilmiyordu. Hazırlık maçları seyredilmiyor diye bir şey uyduruldu. Hani büyük takımlar birbirleriyle daha çok oynasın diye, ilgi çekilsin diye. Uluslar Kupası, Uluslar Ligi uyduruldu. Gene seyredilmiyor. Tam tersine bir de hani böyle büyük takımlar birbirleriyle daha sık oynuyor. Bir şey daha çok olunca değeri düşer. Daha da değeri düştü. Yani eskiden insanlar o abi Portekiz İngiltere oynuyor işte. Fransa İspanya oynuyor. Almanya ile bilmem kim oynuyor falan diye bakardı. Zırt pırt oynuyorlar şimdi Uluslar Ligi, Uluslar Ligi falan diye. Kimsenin umursadığı yok. Tam tersine bir de yani şimdi A ülkesinin oyuncularını dünyanın dört bir tarafından A ülkesine topluyorsun. Oradan bir uçağa bindiriyorsun. B ülkesine götürüyorsun. B ülkesinin oyuncuları da gene dünyanın dört bir tarafından toplanıp oraya geliyor. Ritim bozuluyor. Normal antrenman ritmi bozuluyor. Bir fiziksel sakatlık riski artıyor bu milli takım aralarında. Dönüşlerde illa sakatlıklar oluyor. Dönüşlerde illa sürpriz abuk subuk sonuçlar oluyor bu ritim bozukluğu yüzünden. İki ulan daha hala da içinden çıkamadığımız bir pandemi diye bir gerçek var değil mi? Ya bundan sonra hayatımızın bir gerçeği olacak muhtemelen. Ya bu akıl kârı bir şey midir arkadaş? Hiçbir manası olmayan bir şekilde insanları topla, bir uçağa tıkıştır, oraya götür, maç yaptır, yeniden dağıt etrafa. Hani haydi mikrop yayın hesabı. Pandeminin göbeğinde de en şiddetli olduğu dönemde statlara seyirci alınmaz. İnsanlara seyahat etmeyin deme cüreti gösterilirken dahi bunu yapmaya devam ettiler. Nasıl bir para hırsı varsa heriflerde, FIFA'da. Şimdi bu bir saçmalık. Bununla alakalı yıllardır aynı öneriyi söylüyorum. Ya bunu 10 yıldır falan söylüyorum ben aşağı yukarı. Son birkaç yılda başkaları da dile getirmeye başladı. Benden duyduklarından değil tabii ki ama hani ya bu aklın yolu bir arkadaş. Finaller mi seyrediliyor sadece? Elemeleri de bir turnuva düzeninde yap. Senede bir defa topla milli takımı. Bütün milli takım takvimi zaten genel olarak Avrupa ligleri baz alınarak hazırlanıyor. Kuzeydeki liglerin farklı takvimi var. Afrika Uluslar Kupası kışın ortasında oynanıyor falan. Onlar gene bozacaklar bir şekilde ama şunu yapabilirsin ya. Yani Mayıs'ın ortasında, Haziran ortasında normalde finaller uyguladın işte. Haziran'dan Temmuz'un başına neyse. O bir 25 günde falan yapıyorsun ya sen finalleri Dünya Kupası'nda, kıta şampiyonlarında.
Bir sene elemeleri orada yap. Yani topla milli takımı 25 günde eleme maçlarını oynasınlar. Bir sonraki sene de finali yap. Yani birinci sene Avrupa Şampiyonası elemelerini oynasınlar Haziran'da. Öteki sene Haziran'da Avrupa Şampiyonası finalini oynasınlar. Bir sonraki sene Dünya Kupası elemelerini oynasınlar Haziran'da. Bir sonraki sene Haziran'da dördüncü senede de finalini oynasınlar. Senede bir defa toplansın. Lig, yani kulüp futbolu devam ederken milli takım için ara verilmesin. Sakatlıkları da önler. Form düşüklüklerini de önler. Salgın, hastalık bilmem ne gibi konularda riski de azaltır. İkincisi bizi de böyle sıkıntıdan böyle kendimizi jiletleyecek hale gelmekten kurtarmış olursunuz. Ha, FIFA'da daha çok para kazanır çünkü kimse seyretmiyor artık bu maçları. Hele ki böyle Faroe Adası, Liechtenstein, yok Papua Yeni Gine, yok Semih Cumhuriyeti falan gibi abuk subuk rakiplerle oynarken benim milli takım maçlarından, milli maçlardan yegane beklentim var Fenerbahçe taraftarı olarak. Aman kimse sakatlanmadan geri dönsün inşallah, kazası belası diyorum. Skor bile umurumda değil yani. Efendim bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize selamlar. Beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim.